Hoş geldiniz. Bugün elimizde 2009 yılından kalma, neredeyse bir zaman kapsülü sayılabilecek bir rapor var.
Evet, gerçekten öyle.
Büyük bir kamu kurumunu dijital çağa taşıma planı bu. Bizim görevimiz ise şu sorunun cevabını aramak. Bu rapor o dönem için devrim niteliğinde bir vizyon muydu, yoksa hani bürokrasinin tozlu raflarında kaybolan bir başka iyi niyetli çaba mı?
Bence harika bir soru.
Gelin Hakan Akdağ ve Gökhan Ayaz'ın imzasını taşıyan bu teknoloji ve dönüşüm hikayesinin izini birlikte sürelim.
Bu gerçekten de bir zaman yolculuğu gibi. Çünkü sadece teknik bir raporu değil, aslında bir zihniyet değişiminin de röntgenini çekmiş olacağız.
Hı hı.
Önümüzdeki belgeler, devasa bir kamu kurumunun elindeki dağınık verileri nasıl anlamlı bilgiye, o bilgiyi de nasıl akıllıca verilmiş kararlara dönüştürebileceğinin yol haritasını çiziyor.
Yani mesele bir yazılım kurmaktan çok daha derin.
Bir yönetim reformu projesi.
O zaman en temelden, en basit sorudan başlayalım.
Tabii.
Yüz binlerce çalışanı olan, işleri yıllardır belli bir düzenle, kağıtla, dosyayla yürüten dev bir kamu kurumu neden bir anda böyle karmaşık bir teknolojik sisteme ihtiyaç duysun? Rapor bu ihtiyacı neye dayandırıyor?
Raporun tanımı biraz teknik ama aslında yönetim bilgi sistemini bir organizasyonun sinir sistemi gibi düşünebiliriz.
Sinir sistemi, güzel benzetme.
Evet, vücudun her yerinden, parmak ucundan, gözden, kulaktan gelen sinyalleri, yani kurumun farklı birimlerinden gelen dağınık verileri toplar.
Anladım.
Sonra bu sinyalleri beyne, yani yöneticiye işlenmiş ve anlamlı bir şekilde gönderir. Ve yönetici de bu sayede elini sıcak sobadan çek gibi, yani şu projeye daha fazla kaynak ayır ya da bu bölgedeki faaliyetler verimsiz durduralım gibi net kararlar alabilir.
Etmesini, reflekslerinin güçlenmesini sağlayan bir yapı.
Aynen öyle.
Ama raporda dikkatimi çeken bir şey var. 5018 ve 5436 sayılı kanunlara atıf yapılıyor. Yani bu sadece bir olsa iyi olur projesi değil, aynı zamanda yasal bir zorunluluk.
Kesinlikle değil.
Şimdi dinleyicimiz için netleştirelim. Bu kanunlar çıkmadan önce devlet daireleri performanslarını nasıl ölçüyordu? Yani bu bir tavsiye miydi yoksa bu kanunlarla birlikte ya bunu yaparsın ya da hesap veremezsin noktasına mı gelindi? Değişen tam olarak neydi?
Çok kritik bir nokta bu. O kanunlardan önce kamu yönetiminde performans ölçümü daha çok tahmine dayalıydı. Bütçeler yapılır, harcamalar kontrol edilirdi ama o harcamanın ne kadar verimli olduğu, hangi toplumsal faydayı ürettiği sistematik olarak ölçülemezdi.
Ama
5118 sayılı Kamu Mali Yönetimi ve Kontrol Kanunu bu anlayışı kökten değiştirdi.
Nasıl değiştirdi?
Dedi ki artık bütçeni stratejik hedeflerine göre yapacaksın ve yıl sonunda bu hedeflere ulaşıp ulaşmadığını bana somut performans göstergeleriyle kanıtlayacaksın.
Ha, anladım. İşin rengi değişiyor.
İşte bu noktada yönetim bilgi sistemleri yani YBS bir tercih olmaktan çıkıp o kanunun emrettiği hesap verebilirliği ve şeffaflığı sağlayacak yegane araç haline geldi.
Tek araç yani.
Evet, hatta strateji geliştirme birimlerine yani SGB'lere verilen görev tanımında açıkça yönetim bilgi sistemlerini kurmak ve geliştirmek ifadesi yer alıyor. Yani kanun veriyi topla, ölç, analiz et ve bana raporla diyor. YBS de bunun nasıl yapılacağını gösteren mekanizmanın ta kendisi.
Tamam. Yani yasal olarak bu bir zorunluluk ve stratejik olarak da bir akıl oyunu. Buraya kadar anlaştık.
Evet.
Ama fikir güzel de iş bunu hayata geçirmeye gelince genelde filmin koptuğu yer olur. Özellikle yüz binlerce çalışanı olan ülkenin dört bir yanına yayılmış bir kurumda böyle bir sistemi sıfırdan kurmak Everest'e tırmanmak gibi bir şey olsa gerek.
Zor.
Rapor, Hakan Akdağ'ın kaleminden çıkan bu devasa işin altından nasıl kalkılacağını anlatıyor mu?
Hem de çok detaylı bir yol haritasıyla. Rapor bu tırmanışı 5 ana kampa ayırıyor.
5 kamp, evet. Birincisi planlama. Yani daha yola çıkmadan önce zirvenin neresi olduğunu, hangi rotayı izleyeceğimizi belirlemek. Kurumun stratejik hedefleri ne, yöneticilerin en çok hangi bilgilere anında ulaşması gerekiyor, bunlar belirleniyor.
Tamam.
İkinci aşama kavramsal tasarım. Burada sistemin genel mimarisi, iskeleti çiziliyor. Performans hedefleri konuyor, alternatifler değerlendiriliyor. Ama bütün bir kurumu tek bir vizyon etrafında toplamak, o devasa gemiyi aynı yöne çevirmek asıl mesele değil mi?
Kesinlikle.
Projeler genelde bu aşamada siyasi çekişmelere veya departmanlar arası rekabete kurban gitmez mi? Herkes kendi istediği raporu, kendi işine yarayacak metriği sisteme ekletmek ister.
Kesinlikle.
Raporun da en çok vurgu yaptığı noktalardan biri bu. Bu aşamada sadece teknik bir çizim yapılmıyor, aynı zamanda personelin bu değişime psikolojik olarak hazırlanmasının altı çiziliyor.
Bu çok önemli.
Üst yönetimin tam desteği olmadan, farklı daire başkanlıkları arasında bir uzlaşı sağlanmadan atılacak her adım boşa kürek çekmek olur.
Doğru. Bu yüzden rapor, iç faktörler olarak tanımladığı üst yönetim desteği ve personel ihtiyaçlarının en az yasal düzenlemeler gibi dış faktörler kadar önemli olduğunu belirtiyor. En iyi yazılımı alsanız bile personeli bu bizim işimizi kolaylaştıracak diye ikna edemezseniz o pahalı sistem kullanılmayan bir mobilyaya dönüşür.
Bu sistem çalışmaz. Evet, bu çok doğru bir nokta. Peki bu uzlaşı sağlandı diyelim. Everest tırmanışındaki diğer kamplar neler?
Üçüncü aşama ayrıntılı tasarım. Artık işin mühendislik kısmı başlıyor.
Veri tabanı nasıl olacak, raporlar hangi formatta çıkacak, hangi sunucular, hangi yazılımlar gerekecek?
Teknik detaylar yani.
Bütün teknik detaylar burada netleşiyor ve bir fayda maliyet analizi yapılıyor. Dördüncü, en yoğun aşama ise uygulama.
Artık işe başlama.
Aynen, kodların yazıldığı, donanımın kurulduğu, eğitimlerin verildiği ve en kritik an olan eski sistemden yeni sisteme geçişin planlandığı evre bu. Ve son olarak beşinci aşama, uygulama sonrası izleme. Yani işi bırakmamak.
Yani zirveye ulaştıktan sonra rehavete kapılmamak, sistemin performansı sürekli hedeflerle karşılaştırılıyor, çıkan aksaklıklar gideriliyor ve sistem sürekli olarak iyileştiriliyor. Bu bir döngü aslında.
Gerçekten kapsamlı bir süreç. Peki bu rapor sadece bu teorik çerçeveyi çizmekle mi kalıyor yoksa o devasa kurum için ilk olarak şuradan başlayın dediği somut elle tutulur öneriler de var mı?
Var. Hem de projenin bel kemiğini oluşturan iki çok net öneri sunuyor. İki anahtar sistem öneriliyor.
Nedir onlar?
İlkine kısaca YAPPO demişler ama aslında bu bir proje karnesi sistemi. Tam adı Yatırım Projeleri İzleme ve Değerlendirme Bilgi Sistemi. Proje karnesi. Güzel tabir. Yani artık aylar süren rapor beklemeler, farklı birimlerden gelen çelişkili veriler yerine yönetici tek bir ekrandan diyelim ki milyonlarca liralık bir baraj inşaatının bütçeyi aşıp aşmadığını, zamanında bitip bitmeyeceğini anlık olarak görebilecek.
Aynen öyle.
Öyle mi?
Aynen öyle. Paranın nereye gittiğini, fiziki ilerlemenin ne durumda olduğunu gerçek zamanlı olarak takip etme imkanı sunuyor.
İnanılmaz bir şey bu.
Bu da kaynakların doğru projelere doğru zamanda aktarılmasını sağlayarak karar verme sürecini inanılmaz hızlandırıyor. İkinci sistem ise yani DURAP, kurumun sağlık raporu gibi.
Sağlık raporu.
Adı Faaliyet ve Durum Raporları Bilgi Sistemi. Bu da kurumun ülke genelindeki tüm birimlerinin, en ücra köşedeki şefliğin bile ne yaptığını, hangi faaliyetleri yürüttüğünü, ne sonuçlar aldığını anlık olarak gösteren bir sistem.
Bu da demek oluyor ki kağıt üzerinde farklı birimlerde dağınık halde bulunan bütün o veriler merkezi ve dijital bir yapıya kavuşuyor.
Tam olarak bu.
Raporun altını çizdiği faydalar arasında iş gücü tasarrufu, kırtasiyeciliğin azaltılması ve bilgiye hızlı erişim gibi çok somut çıktılar var.
Evet.
Bu sadece üst yönetim için değil, tüm kurum için bir verimlilik sıçraması demek. İnsanların zamanını evrak peşinde koşarak değil, o veriyi analiz ederek geçirmesini sağlamak.
Kesinlikle. Dağınık veriyi merkezi bir akla dönüştürmek, kurumun kendi faaliyetlerinin fotoğrafını net bir şekilde çekmesini sağlıyor.
Hı hı.
Bu da stratejik planlama için hayati önem taşıyor. Nerede güçlü, nerede zayıf olduğunu somut verilerle görebiliyor.
Şimdi en heyecanlı kısma gelelim.
Raporun içindeki çalışma takvimine baktığımızda 2009 yılını görüyoruz.
Evet, 2009 yani bu planlama 2008-2009 yıllarında yapılmış. Şöyle bir düşünelim, bu yıllar Türkiye'de akıllı telefonların henüz yaygınlaşmadığı, bulut bilişimin pek bilinmediği bir dönem.
Doğru. Bu bağlamda bu tür kapsamlı bir yönetim bilgi sistemi projesi o dönem Türkiye'sindeki kamu kurumları için yaygın bir uygulamaydı yoksa elimizdeki bu rapor gerçekten öncü, zamanın ötesinde bir çalışma mıydı?
İşte burası bu raporu bir zaman kapsülü yapan en ilginç kısım. Rapor, Kamuda YBS bölümünde dönemin 58. Hükümet Acil Eylem Planı'ndaki E-Dönüşüm Türkiye projesine atıfta bulunuyor. Bu, konunun ulusal bir stratejinin parçası olduğunu ve genel bir yönelim olduğunu bize gösteriyor. Yani fikir havada var.
Anladım. Yani devlet en tepeden dijitalleşin diye bir hedef koymuş ama nasıl yapılacağı konusunda her kurum kendi reçetesini yazmak durumunda kalmış.
Aynen öyle.
Adeta size hedefi veriyoruz, oraya nasıl gideceğinizi siz bulun denmiş. Tam olarak öyle. Ve raporun kullandığı kritik bir ifade var. Diyor ki, bu sürecin öncü kuruluşların çalışmaları ışığında zamanla oturtulabileceği öngörülmektedir. Yani deneyerek öğrenilecek.
Bu, her kurumun kendi yolunu çizmesi, kendi modelini geliştirmesi gerektiğini ima ediyor. Yani ortada hazır bir şablon yok. İşte Hakan Akdağ'ın hazırladığı bu detaylı yol haritası tam da bu yüzden bu kamu kurumu için çok değerli ve öncü bir adım.
Peki bu öncülüğün en net kanıtı ne? Raporda buna dair somut bir ipucu var mı?
Var. En çarpıcı kanıt, uygulanabilirlik başlığı altında yazılanlar. Rapor burada inanılmaz dürüst ve gerçekçi bir öz eleştiri yapıyor.
Ne diyor?
Diyor ki, kurumumuzun teknolojik altyapısı var, ancak Strateji Geliştirme Başkanlığı'nın bu devasa sistemi tek başına geliştirecek insan kaynağı ve yazılım geliştirme birikimi şu an için yok.
Vay canına, bu çok cesur bir tespit.
Çok cesur, ardından da çözüm olarak Bilgi İşlem Dairesi ile sıkı bir işbirliğinin ve personelin bu konuda hızla eğitilmesinin şart olduğunu vurguluyor.
Bu gerçekten çok önemli. Yani biz her şeyi yaparız demek yerine kapasitemiz bu, eksiklerimiz şunlar ve bunları gidermek için şu adımları atmalıyız diyor.
Aynen.
Bu gerçekçi yaklaşım, kurumun hazır bir paket çözüm alıp kullanmak yerine sıfırdan bir sistem kurma, kendi süreçlerini tanımlama ve en önemlisi kendi insan kapasitesini geliştirme çabası içinde olduğunu gösteriyor.
Kesinlikle.
İşte bu, bir öncü çalışmanın en net işareti bence.
Kesinlikle. Bu sadece bir teknoloji transferi değil, aynı zamanda bir know-how, bir yetkinlik inşa etme projesi.
Bu yüzden o dönemin şartlarında değerlendirildiğinde bu raporun sadece bir iyi niyet belgesi değil, ayakları yere basan, cesur ve vizyoner bir yol haritası olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz.
Peki tüm bu analizimizi toparlayacak olursak, gördüğümüz gibi elimizdeki bu rapor bir yönetim bilgi sisteminin bir yazılımdan çok daha fazlası olduğunu kanıtlıyor.
Evet.
Bu, kamu yönetiminde verimlilik, şeffaflık ve hesap verebilirlik için hem yasal bir zorunluluk hem de stratejik bir dönüşüm aracı. Kurumun kendi sinir sistemini inşa etme projesi.
Bu da bizi son bir düşünceye getiriyor. Rapor, büyük ölçüde kurumun iç işleyişine, yöneticilere ve personele sağlayacağı faydalara odaklanıyor.
Evet, verimlilik, hız, daha iyi kararlar.
Aynen. Ancak bir an durup madalyonun diğer yüzünü düşünelim. Bir kamu kurumu yürüttüğü projeleri ve faaliyetlerinin sonuçlarını bu kadar net ve anlık olarak ölçebildiğinde bu durumun hizmet verdiği vatandaşlarla olan ilişkisini nasıl değiştirir?
Kamu harcamalarının nereye gittiğini bu kadar şeffaf bir şekilde görebilmek, kamu hesap verebilirliği kavramının kendisini nasıl yeniden şekillendirir? Vatandaşın ödediği verginin hangi baraj inşaatında ne kadar verimli kullanıldığını neredeyse anlık olarak takip edebildiği bir dünya.
İşte bu üzerinde düşünmeye değer bir sonraki adım. Raporun başlattığı bu içe dönük verimlilik devrimi acaba dışa dönük bir şeffaflık ve güven devriminin de kapısını aralamış olabilir mi?
Güzel soru.
Bu sorunun cevabı sanırım gelecekteki analizlerin konusu olacak.